Herkese merhaba. Ekonomide öne çıkan başlıkları konuşmaya devam ediyoruz. Ekonomist Bayram Başaran da karşımızda. Merhaba diyelim ve sormaya başlayalım. Merhaba Bayram Bey.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, bugün yine ekonomide e, bayağı hareketli bir gündeyiz ama ben Merkez Bankası'nın verileriyle başlamak istiyorum. Verileri açıkladı.
Evet.
Merkez Bankası'nın başkan değişiminden sonraki veriler açıklandı.
Evet.
E, Naci Ağbal'ın görevden alınıp yerine e, Kavcıoğlu'nun atandığı Mart ayında beş nokta sekiz milyar dolar e, Türkiye tarihinin en yüksek e, yabancı portföy çıkışını yaşamışız. E, bunu nasıl yorumlarsınız? Ekonomiye etkisi nedir? Dilerseniz bununla başlayalım.
Şimdi ee, şimdi geçmişi yaşadık. Şimdi bunun yansımalarını zaten bugün görüyoruz. Tamam mı? Bunun yansımalarını zaten görüyoruz. Ne oluyor? Görüyoruz? Enflasyon olarak görüyoruz. Yine devalüasyonun devamı olarak görüyoruz. Ve bunu, bunu zaten yaşıyoruz. Ama beş nokta sekiz milyar dolar çok önemli bir çıkış. Şimdi onun da nedeni e, üstü örtülü olarak yazıldı. Naci Ağbal'ın bir konuşmasının Para Piyasaları Kurulu'ndaki bir üye tarafından alınıp Cumhurbaşkanı'na e, konuşmanın götürüldü.
Evet.
O da Naci Ağbal'ın da Berat Albayrak dönemindeki bu yüz yirmi sekiz milyar dolar ne oldu ne olmadı, bunu biz olarak hiç olmazsa net kafamız bilelim diye yaptığı konuşmayı götürüp aynı gecede adamın görevden alınması. Şimdi bunlar yanlış. Halen bir takım şeyleri gizlemeye çalışıyor. Bu gizlemenin bedelini Türkiye beş nokta sekiz milyar dolar ödedi. yedi yirmiden dolar şu an sekiz yirmide. Tamam mı? Bunun çok önemli. yüzde on iki on üç civarında devalüasyon ödedik biz bu üç ayda bunu. Yazık günah. Bu millete yazık günah. Bu millet bunu ödedi. Tamam. Yani şimdi rakam, rakamlar yavaş yavaş çıkıyor. beş nokta sekiz milyar dolar bu resmi görünen. Bir de gayri resmisi görünmeyen kısım var. Rollover edilemeyen, yani yenilenemeyen krediler var. Bunların getirdiği sıkıntılar var. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir de bunların gelme, geri gelmemesi. Eskiden bir çıkış olur, insanlar geri gelirdi. Yabancı yatırım tekrar geri gelirdi. Bu sıcak para. Şimdi o da gelmiyor. Kalıcı da gelmiyor.
Giden dönmüyor.
Sıcak para da gelmiyor. Şu an durum biraz şey sıkıntılı. Çok ciddi anlamda sıkıntılı. Faizler on ikiden on dokuza çıktı. yedi ve yedi buçuk puan arttı ama halen döviz çıkmaya devam ediyor. Tamam. Şimdi dolayısıyla siz bunları yaptığınızda keyfiyette, ekonomide keyfiyetle hareket edip keyfi yönetimler, atamalar yaptığınız sürece keyfi yönetimler, bunun bedelini ödeyeceksiniz. Ve maalesef bunu biz de ödüyoruz halk olarak. Tamam. Şimdi bunu, bunları bir tarafa koyalım. Şimdi işte bir takım veriler açıklanıyor. Herkes çok mutlu oluyor falan. Bu veriler o kadar mutlu olacak veriler değil. Diyorlar ki cari açık işte e, üç nokta üç milyar T L e, dolar oldu. Ne kadarmış? üç nokta sekiz bekleniyormuş. beş yüz milyon dolar iyileşmiş. Ya koca bir ekonomide hani yedi yüz elli sekiz yüz milyar dolarlık ekonomide iki yüz milyon dolara seviniyorsak bu tabii çok komik. Çünkü bunun piyasada bir etkisi olmuyor zaten. Bak bunun veriler açıklandı. Döviz hiç önemli. Döviz bilakis yukarı doğru çıkmaya devam ediyor. Dünden böyle çıkıyor. Altın zaten çıkıyor.
E, toplamda baktığımız zaman otuz altı nokta altı milyar dolar bizim cari açığımız var bugün itibariyle.
Evet.
Ha, Mart ayı itibariyle.
Rakamlarda azalma var gibi görünüyor ama e, hiç de öyle değil. Yine otuz altı milyar dolar çok fazla. Peki e, bu açığı kapatmaya yarayacak elimizde çok fazla argümanımız da yok galiba, değil mi? Peki bunu nasıl kapatacağız?
E şimdi, şimdi bunu neyle kapatacaksın? Şimdi bunu kapatabilmen için, bir açık vermemen için içeride bir endüstriyel üretim yapman lazım.
Hı hı.
Ha, bunu kısa vadede şu anki açığı kapatabilmek için bunun karşısında bir dövizin olması lazım. Döviz girinin olması lazım. Var mı? Yok. Turizm kötü. Doğru mu? Hayır, bu sene de kötü gidecek. Belli oldu yani. Çünkü aşılamada geciktik. Bu sene İngiltere'de kapıları kapattı. Bazı Avrupa ülkeleri de kapatıyor. Kırmızı listeye aldılar bizi. Bu sene de turizm kötü gidecek. Belli oldu. Rusya'da zaten kırmızı listeye aldı bizi. Evet, dönüyorsun. Başka ne şey yapabilir? Ne yapabilir? İşte ihracattaki artış. İhracattaki artışı sağlayabilmek için zaten döviz ödüyorsun. Ne yapıyorsun? Çünkü ham madde ithal ediyorsun yüzde yetmiş üçünü. Bunu döviz ödüyorsun. Orada da çok minimal bir katkısı oluyor. İşte burada ne yapmak lazım?
Doğru.
Cari açığı düşürebilmek için içeride yine söylüyorum. Tüketimden gelmiyor çünkü yüzde on dördü tüketimden geliyor. yüzde yetmiş üçü başka yerden geliyor. Bunu hep biz biliyoruz. O zaman geldiği kaynağı azaltman lazım. Ne yapman lazım? Kısa vadede çözemeyiz ama uzun vade için yapmamız gereken şey ithal ettiğimiz sanayi ara mallarının üretimini Türkiye'de teşvik etmemiz lazım. Ben herhalde on beş yıldır söylüyorum bunu. Söylemeye de devam edeceğim.
Hı hı.
Bunu teşvik etmemiz lazım. Geçen gün biraz buna bakan değindi ama ortada somut hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok somut. Gitti işte E N A grubu niye enflasyon şey yapıyor diye mahkeme verdik. İyi, iyi yaptınız. Ya niye mahkeme verdin abi adam?
Evet.
Niye ya? Türkiye'de insanlar ekonomik araştırmalar yapamaz mı? Böyle bir saçmalık olur mu? İnsanların gerçeği öğrenmesini önüne keseceksin. Kesemezsin ya, kesemezsin. Öyle bir şey yok. Dolayısıyla buraya döndüğümüz zaman yirmi milyar doların bizim ilk yapacağımız şey sanayi ara mallarını, ithal ettiğimiz sanayi ara mallarını Türkiye'de ürettirmemiz lazım. Ama bunu da yandaşlara değil, üretebilecek herkese yaptırmamız lazım. Anlatabiliyor muyum? üç beş firmaya değil. Ama yandaşlara yaptığınız sürece bunun bedelini yine ödersiniz.
Doğru.
Heh. Dolayısıyla kısa vadede yapılacak tek şey bu. Yani bizim bundan toparlayabilmemiz için ne yapmamız lazım? yirmi milyar doların altına doğru çekmemiz lazım cari açığı. Yani on yedi milyar dolar aşağı çekmemiz lazım. Şu anki gidişata göre bunu çok çekilecek gibi durmuyor yıl sonu hedef için. Geçen gün e, Uluslararası Finans Enstitüsü'nde yaptığı açıklaması da vardı. Cari aşınlar açığı hedefin çok üzerine gidiyor. otuz altı otuz yedi milyar dolarlarda. Onun için de doları bu açığı kapatabilmek için de çok güzel bir simülasyon yapmışlardı. Yıl sonuna doğru doların dokuz buçuk T L'ye çıkacağını öngörüyordu. Doğru. Adamların öngörüsü doğru. Bu gidişatta doğru. Hatta geçebilir de. Bakın bu gidişatta geçebilir.
Ya onu diyecektim. Belki yeniden revize edecekler. Yıl sonuna kadar belki çok daha büyük bir rakam çıkacak.
Yeniden edecekler. Edecek. yedi seksen bir görünüyor. Ee, şimdi çıktı e, dokuza, e, dokuz buçuğa. Daha da Ankara'da edecek bir revizasyon başka şansı yok çünkü yani bir adım atmıyor.
Bir adım atmıyor. Bir bekliyoruz ya. Bir ekonomik reform paketi ve bunu uygulayacak bir ekip bekliyoruz. Yok. Ya bu bu kadar zor bir şey değil. Yapmıyorlar. Her gün söylüyoruz. Her gün de söylemeye devam edeceğiz bunu.
Evet.
İki, daha önemli bir tehlike var. Şimdi konuşulan doğru mu değil mi ya da yapılacak mı yapılmayacak mı bilmiyoruz. Yapıl, bence yapılmayacak. Yapamazlar zaten. Bak onu da söylüyorum. Yapamazlar diyorum. Ben bu kadar da net söylüyorum. Ee, bankalarda bulunan döviz tevdiat hesaplarına sanki e, kur farkı vergisi alınacakmış gibi bir e, ortada laf var. Twitter'da dönüyor.
Bu daha önce de konuşulmuştu ama
Şimdi bakın bu yanlış. İnsanlar niye dövize gidiyor? Paralarının değerini korumak için. Yani enflasyon karşısında paraların değerini korumak için gidecekleri tek argüman bu. Anlatabiliyor muyum? Çünkü bizim faizi her ne kadar pozitif görünüyorsa da şu an bankaya mevduat yatırdığın zaman pozitif faiz alamıyorsun.
Hı hı.
Enflasyonun altındasın. İnsanlar niye dövize gidiyor? Bundan dolayı gidiyor. Diyor ki ben paramı hiç olmasa cebimdeki paramın değerini koruyayım. Enflasyondan bu kadar fazla etkilenmeyeyim diyor. E sen şimdi enflasyonla parasının değerini korurken adamın ikisi al, dövizi aldığı günle döviz satacağı günün arasındaki farktan vergi almaya kalkarsan o zaman kıyamet kopar. Çünkü adamın bu sefer yine aşağı çekiyorsun adamı. Şimdi böyle bir şey kimse yapamaz. Açık o zaman herkes bankalardaki dövizlerini çeker. Herkes gider yastık altına. Biz diyoruz ki ekonomiye sokun. E sen bunu yaparsanız yastık altına sokarsın. Çünkü yasakçı zihniyetle bir yere varamazsın. Böyle bir şey yok. Dolayısıyla bunu bir çeyreği altına çizelim ama bu konu kapansın çünkü bu tehlikeli bir konu. Anlatabiliyor muyum? Bunun dedikodusu bile bankalardan, resmi kurumlardan döviz çekişine neden olur. Bu yanlış.
Öneri olarak kalsın.
Kalsın. Biz bunu hatırlatmış olalım. Onun dışında insanlar maalesef borçlanmaya devam ediyor. Tüketici kredilerindeki artış yaklaşık bir nokta dört milyar T L bir ayda. Çok yüksek bir rakam. İnsanlar artık kredilerini krediyle ödemeye çalışıyorlar. Kapatmaya çalışıyorlar.
Borcu borçla kapatmaya çalışıyor.
Borcu borcu yok. Başka şansı yok çünkü şu an. Ne kadar ben, ekonomi aktivite büyüyor, ekonomik aktivite. Ya neye göre büyüyor ben anlamıyorum. Ya bize niye yansımıyor kardeşim ekonomik aktivitenin büyümesi? Ben de bunu anlamıyorum. Sokaktaki vatandaşa bizlere niye yansımıyor? Nerede görünüyor? Ben yani göremiyorum böyle bir şey. Niye göremiyorum? Benim gönlüm gözüm kör, ben anlamıyorum. Hiçbir şekilde yansımıyor yahu.
Vatandaş olarak hiçbirimize yansımıyor, doğru söylüyorsun.
Ya zaten yansısa bakın TÜİK'in anketlerinde de görüyoruz ki insanlar yüzde seksene yakını ekonomideki gelişmelerden mutsuz. Hani yüzde kırkı ellisi hiç inanmıyor ekonomi düzeleceğine. Şimdi sen bunu yaparsan insanlara, yani ben ve ekonomi düzeliyor dersen buna kimse inanmıyor zaten.
Evet.
Yok öyle bir şey yani. Tamam, sanayide yüzde on altılık artış var. Sanayide yüzde on altılık artış vardı. Niye vardı? İhracata yönelik sanayide var. Ama neye göre var? Geçen senenin üç ayına göre var. Geçen sene üç ayda zaten biz çöktük.
Doğru.
Kapanmalar var. Dünya kadar kapanma vardı. Zaten çökmüştük. Anlatabiliyor muyum? üç dört ayında.
Ha şimdi ona göre artışı bana iki bin on sekizin ilk dört ayındaki artışı söyle. O zaman bakalım yüzde on altı çıkabiliyor musun? Biz zararımızı daha telafi edemedik. Normal hayatımızdaki şey zarar daha telafi edemedik. Bunun ciddi bir zamana ihtiyacı var. Anlatabiliyor muyum? Bizim ne zaman normalleşe geçeriz? Ondan beşe altı ay sonra daha pandemi öncesindeki konumumuza daha yeni gelebiliriz. Ancak onu da sanmıyorum ya, bugün alınan kararlarla ona da gelebileceğini sanmıyorum ama ha şimdi bunları bize iyi diye yutturmaları bir anlamı yok. Kimse yutmuyor. Adamın cebine yansımıyorsa, hayatına yansımıyorsa, iş bulamıyorsa adam, benim sanayim şu kadar, şu kadar arttı, bilmem şunu şu kadar arttı dersen kimse inanmıyor.
Evet, bu pandemi koşullarında insanlar yardımlarla değil, e, bireysel kredilerle ve tüketici kredileriyle hayatlarını idame ettirmeye çalışıyorlarsa, borcu borçla kapatmaya çalışıyorlarsa evet, hiç kimse inandırıcı gelmeyecektir.
Özeti bu. Hı hı. Maalesef. Şimdi bakın daha bir de önemli bir tehlikeyi bir de altını çizelim. Çiziyoruz ama Ankara çok bunun farkında değil. Aslında farkında da işine gelmiyor da niye yapmıyor onu da anlamıyorum. Bakan bunun biraz farkında. Dünyada enflasyon inanılmaz şekilde artıyor.
Evet.
Enflasyon endeksi yüz on sekizlerden yüz yirmi ikilere çıktı. Çok yüksek bir rakam. Euro bölgesinde geçen ay çıkan enflasyon iki nokta yedi. Euro bölgesinde hiç böyle rakamlar çıkmazdı. Yani biri geçmezdi. Belki bir nokta iki olurdu. Amerika'da da üçü geçmesi bekleniyor. Bakın üç çok büyük. Amerika o zaman zaten kafadan faiz artışına gidecek. Yani üç, dört beş ay, üç demiyorum ama dört beş ay içerisinde yüzde üçü geçmesi bekliyor Amerika enflasyonu. Yani yıllardan beri ben bildim ya kırk senedir yüzde birlerin altında seyreden Amerika'daki enflasyon şimdi yüzde üçü geçmesi bekleniyor. Dolayısıyla bu bizim için daha büyük tehlike. Çünkü bize gelecek sanayi ara mallarında fiyatlar inanılmaz şekilde yükselecek. Ve bizdeki enflasyonu da körükleyecek. Ha, bugün arar duruma geleceğiz. Yani Ankara'dan bunlarla ilgili bir ekonomik reform paketi bekliyoruz. Yani bunu umarım profesyonel bir ekip kurar.
Evet.
Ve insanlar, yine söylüyorum, buradan çağrı da yapıyorum. İnsanların büyük bir kısmı bunlarla ilgili ücret de istemeyecek. Bir buçuk ay, bir ayda, bir buçuk ayda bu reform hazırlanır. Bu reform da beş yıllık bir paket halinde sunulur. Ve gerekiyorsa mecliste yasalanır ve uygulanır. Başka türlü bizim bunun altından kalkma şansımız yok. Ha, Merkez Bankası'nın faiz indirimi, faiz kaldırımı falan bunlar çözülmeyecek. Onlar kısa vadeli çözümler. Kalıcı bizim şeylere ihtiyacımız var. Politikalara ihtiyacımız var. Bunun da ancak bu şekilde olması gerekiyor. Başka yolu yok yani.
Evet. Evet, gerçekten
Yani iktisat kuralları tersine çalıştıramazsınız yani.
kalıcı politikalar üretilmeli, yeni reformlar yapılmalı ki biz e, vatandaşlar bile Merkez Bankası acaba ne açıklayacak, ekonomiye nasıl yansıyacak, dolar ne olacak diye uğraşmayalım, değil mi?
Evet, onlar çünkü kısa vadeli çözümler. Ebru Hanım, kısa vadeli.
Evet.
Bize kalıcı çözümler lazım. Yoksa sürekli her sabah sabah yani Merkez Bankası'na yatar, Merkez Bankası'na kalkarız. Faiz indirimi, faiz kaldırdım diye. Dolar çıktı, dolar indi mi de bununla yatıp kalkarız.
Aynen.
Şimdi bütün bunlar alana kadar dolar yükselmeye devam edecek. Şu an bak altın dört yüz doksan T L'nin üzerine çıktı. Gram altın. Bugün.
Dolar iki yirmi sekiz, sekiz yirmi sekiz, sekiz otuz bir arasında gidip geliyor. Euro on lira on kuruşun üzerine çıktı. Devam ediyor çıkışa. Yani ufak ufak çıkışlar devam ediyor.
Evet.
Bunu engelleyemezsiniz. Ne zaman engellersiniz? Bakın şu reform paketi gerçekten profesyonel bir ekip kuruldu. O ekibin listesi, isimleri açıklansın. İnanın bana. <laughs> Dolar düşecek. İnanın bana dolar düşecek. Bakın profesyonel ekibin listesi açıklansın ve biz şunları istiyoruz bunlardan desin. Ve işlerine karışmayacağız densin. Ekip de bunu kabul etsin. Bakın dolar geri kendinden geri gelecek. Emin olun buna geri gelecek. Çünkü tamamen güvensizlik.
Evet.
Hiç kimse güvenmiyor şu an Ankara'ya. Sıkıntı bu. Ha bunu yapmak bu kadar mı zor anlamıyorum ki.
Evet, tarafsız, bendenci olmadığı sürece, o ekibin e, güvenilir olduğu sürece, evet doğru.
Ha ekibin güvenilir olması lazım. Siyasette güven yok tamam. Ama ekibin güvenilir olması lazım. Bırakın kurun bir ekip ya. Bu kadar zor bir iş değil ki. İlla yandaşlarınızdan mı olmak zorunda? Profesyonel dünya kadar insan var. Çağırın profesyonel koyun. Bu kadar basit yani. Çok basit şeyleri niye bu kadar zorlaştırıyorlar? Kendilerine de zorluk çıkartıyorlar. Kendi geleceklerine de sıkıntı yaratıyorlar. Halka da sıkıntı yaratıyorlar. Yazık. Umarım yaparlar. Bizden önermek.
Umarız diyelim o zaman, bugün de veda edelim.
Evet. Evet.
Yarın görüşmek üzere diyorum.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.